Ve şampiyon 1 testine başlıyoruz. 1. Brezilya'nın tropikal yağmur ormanlarında bir mantar türü olan Ophiocordyceps unilateralis ve marangoz karıncalar yaşamaktadır. Marangoz karıncalar yağmur ormanlarının yüksek dağlarında yaşam sürer ve yuvalarını da ağaç kovuklarına yapar. Hayatları boyunca ağaç dallarından orman zeminine, oradan da tekrar yukarılara çıkarak yaşamına devam ederler. Bu karıncalar orman zeminindeki fungus yani mantar sporlarıyla temas ettiğinde hastalık başlar ve bir hafta içinde karıncanın bütün vücudu ve baş bölümü mantar sporları tarafından işgal edilir. Karıncaların kasları deforme olur. Merkezi sinir sistemi etkilenir. Bu aşamadan sonra karıncanın davranışları da değişmeye başlar. Tipik bir zombi gibi hareket etmeye başlar ve düzensiz hareketlerle zikzaklar çizer. Bu karıncalar yuvalarının yolunu bulamaz ve bir süre sonra da orman zemininde ölürler. Ölen bu karıncaların başından dışarı doğru çıkan fungus keseleri içlerindeki yüzlerce sporu dışarı fırlatarak daha birçok marangoz karıncayı hasta etmek üzere orman zeminine yayılır. Şimdi bu bilgilere göre hangileri doğrudur diyor. Unilateralis türü mantar ve marangoz karıncalar arasında amensalizm görülmektedir diyor. Şimdi amensalizme baktığında bir tanesi bu durumdan zarar sağlarken diğeri nötr olmuş oluyor. Ama ben buna baktığımda bir parazitlik görüyorum. 2. Fungus türünün asıl amacı karıncaların yuvalarına gidebilmelerini önlemektir demiş. Hayır, fungus türünün asıl amacı sporların çoğalacağı uygun ortam arayışı. Dolayısıyla bu da doğru değil. Marangoz karıncalar fungus türü sporlar için yaşama ve çoğalma alanı olarak kullanılmıştır. Aynen öyle. Bir taraf fayda sağlarken diğer taraf zarar sağlıyor. O yüzden burası parazitlik. Bu olayda fungus türünde mimikri görülür demiş. Şimdi mimikri taklit etmek anlamına geliyor ama burada ben mimikriye dair hiçbir şey göremiyorum. Bu durumda cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuza geldik. İnsan vücudunda gerekli olan çeşitli minerallerin kanda bulunması gereken eşik değerleri ve böbrek atardamarında bulunan miktarları verilmiş. Tablodaki bilgiye göre hangisi yanlıştır diyor bize. X mineralinin <clears throat> A miktarı böbrekte depolanır. Şimdi eşik değeri A iken kandaki analiz sonucu 2A çıkmış. Hayır, depolanamaz çünkü X mineralinin fazlası idrarla atılır. Çünkü böbrekte eşik değerin üzerindeki her şey idrarla atılıyor. Dolayısıyla bu yanlış.
Y mineralinin tamamı geri emilmiş. Eşik değeri 3A, kanda A olmuş. Tamam. Eşik değerin bayağı bir altında. Demek ki geri emilmiş. Z mineralinin geri emilimi sırasında enerji harcanır demiş. Z'ye baktım. Eşik değeri ve kandaki analiz sonucu eşitse birbirine. Evet, enerji harcanır. Çünkü aslında eşitten eşite bir taraftan diğer tarafa geçiş yaparken, yani geri emilim sırasında enerji harcanmak zorunda. Bu durumda cevabımız Adana. Üçüncü sorumuza geldik. Bize hormonlarla ilgili bir grafik vermiş. Menstruasyon sırasında olanları söylemiş. Buna göre X ve Y zaman aralığında hangisi gözlenmez demiş. Şimdi tam 14. güne baktığımda burası ovülasyon. Yani yumurtanın folikül kesenin içerisinden çatlayıp yumurta kanalına bırakıldığı yer. Şu kısım korpus luteum'a tekabül ediyor. Şu kısım da folikül evreye tekabül ediyor. Dolayısıyla X'te folikül olgunlaşır mı? Birinci evrede olgunlaşır. Birinci loosit ikinci loosite dönüşür mü? Evet, folikülün olgunlaşması kısmında bir tane yumurta ana hücresinden 4 tane hücre oluşuyor aslında. Bu kısım da doğru. Hipofizden FSH ve LH salgılanır mı? Evet, salgılanır. Burada FSH daha fazla, birinci X kısmında yani. LH bir tık daha azdır. Tam 14'te LH tavan yapar. Rahimde kan miktarının artması. Evet, çünkü yakında regli geliyor veya döllenme olursa diye rahim her zaman kendini hazırlıyor. Plasenta oluşması diyor. Hayır, bu verdiği bize menstruasyon döngüsü sırasında var olan bir şey. Plasenta oluşması birey hamileyken olan bir şey. Yine de diğerine de bakalım. Y kısmına, bu da tam ovülasyondan sonraki korpus luteum kısmı, doğru. Rahim iç duvarı kalınlaşır mı? Evet. Rahimin olası hamileliğe hazırlanması doğru. LH salgısının azalması. 14'te tavan yapıp sonra gittikçe azalıyor burada. Şöyle sileyim. Gördüğün gibi. Oksitosin salgısının artması. Oksitosin hamilelerde doğumu başlatan hormondur aynı zamanda. Burada hiç böyle bir durum söz konusu değil. Cevabımız Edirne. Dördüncü soruya geldik. Boşaltım sisteminde su molekülleriyle ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor. Emilimde hipofizden salgılanan ADH hormonu rol alır. Tabii ki fazla suyun geri emilmesini sağlıyor böbreklerden. Su sadece Henle kulbundan geri alınır, emilir. Çok yanlış. Sadece diyor. Yani proksimal tüpte de distal tüpte, Henle kulbunda da bu çok doğru bir bilgi değil. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Beşinci sorumuza geldik. Yukarıdaki şekil insanda dişi bireyde menstrual döngü sırasında ovaryumda meydana gelen değişimleri göstermiştir. Bak buraya bakıyorum şu an. A yumurta hücresinin oluşumunu gösteriyor. B'de de folikül kese yırtılmış ve ovülasyon olmuş. Yani yumurtlama olmuş. Bak C korpus luteum gibi duruyor.
Şurası da folikül evre gibi duruyor, değil mi? A süreci folikül evresini gösterir demiş. Doğru. C süreciyle kandaki östrojen ve progesteron salgısı azalır demiş. Bu da doğru. B süreciyle yumurta fallopi tüpüne geçer, kanalına geçer. Yani yumurta kanalına geçer. Bu da doğru. Ovülasyonla artık burada yumurtlama olmuş. C sürecinde endometrium parçalanır. Hayır, endometrium değil, korpus luteum parçalanır. Cevap Denizli. Altıncı sorumuza geldik. Bu tepkime ile ilgili hangileri yanlıştır diyor. 1 ve 4 numaralı tepkimelerde karbonik anhidraz görev alır. Evet, karbonik anhidraz karbondioksit ve suyu karbonik asite çevirir ya da karbonik asiti karbondioksit ve suya çevirir. 1 ve 2 numaralı tepkimeler al yuvarda gerçekleşir. Doğru, hatta 3 ve 4 de al yuvarda gerçekleşir. 3 ve 4 numaralı tepkimeler kan plazmasında demiş. Al yuvarda gerçekleşir. Tepkimeler kanın pH'ini düzenlemede rol oynar. Yes, başlı başına. Çünkü amaç zaten karbondioksiti taşımak. Karbondioksit de biliyorsun laps diye taşınmıyor yani. Çevrilmesi lazım. O yüzden yanlış olanı sormuş Ceyhan. Adana. Yedinci sorumuza geldik. Aşağıda kobayın kanındaki su miktarının düzenlenmesi iki farklı mekanizma gösterilmiş. Buna göre bu kobayın kanındaki su miktarının düzenlenmesinde hormonal, sinirsel ve mekanik etkilerden hangileri görev almıştır diyor. Şimdi birinci duruma baktım. Kandaki su yoğunluğu azalmış. Evet, ikisinde de aynı. Ozmoreseptörler uyarılmış. Burada motor nöron devreye girmiş. Burada hipofiz. Burada ADH salgısı artmış. Yani burada bir hormonal düzenleme var. Çünkü ADH bir hormon, antidiüretik hormon. Sonra nefronlardan su emilmiş, kandaki su miktarı artmış. Okey. Tükrük bezinin salgısının azalması diyor. Bu da sinirsel. Ağız kuruması olmuş, su içme davranışı gerçekleşmiş. Dolayısıyla 1 ve 2 burada görev alan. Ki mekanik uyarıya baktığınızda mekanik uyarı fizikseldir. Burada iki mekanizmada da fiziksel herhangi bir uyarı iletim durumu ya da herhangi bir düzenleme gözükmüyor. O yüzden cevabımız Edirne. Böylece şampiyon 1 testi bitti.